Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 21 Mayıs Pazar Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da 8 koşulu bir programımız var. Altılı ganyanımız 3. koşuyla itibaren başlayacak. Ben 1. dörtlü ganyan, 7 plase 1. üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Evet, videoma geçmeden önce videomun altında beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 17.45'i gösteren şartlı 5, 4 ve Kore İngilizlerin 1400 metre kuma çıkacak 8 safkanımız yer alıyor. 1 ile 2 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada son koşularını bu mesafede kazanan iki tane safkan Flashbang ekürler, yani çok çok öne dereceye baktığımız zaman yani bu grubun üstünde görünüyor. Yani birinci dörtlü ganyanı bankoyla da başlayabiliriz. Bir çok önde, rakip hanesini 3 nolu Müslüm Çelik eşliğinde 3'ü de değerlendirebilirsiniz. Ama bir biraz daha önde banko değerlenecek arkadaşlar. Alternatif bu banko diyorum. 3 de her an devreye girebilir. Buna da dikkat diyeceğim. Yani 1-3 yeterli gibi görünüyor birinci dörtlü ganyanımızda. Evet, geçelim ikinci koşumuz şartlı 5 dişiler ama 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum 7 safkanımız 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. Evet, burada da iki safkan bu gruptan ayrılmış. Onlar kimler? 4 nolu Yener Sultan Mehmet Nuri Sunkar'la 3 nolu Tumbul Çiçeği Mehmet Akyavuz eşliğinde bu iki safkanı buraya da yazdık mı yeterli olacağını düşünüyorum. Eğer burada sürpriz arayacak arkadaşlar varsa o da 7 plasa 1. üçlü ganyan için, yani 7 plasa değil de 7 plasa 4-3 yeterli gibi bomba arayacak arkadaşlar İsmail Yıldırım'la 1 nolu Güldüren Kız'a bir çarpı atabilir. Çok çok dikkat bu safkan için. 3-4 7 plasa için yeterlidir. Bir de sürprizde. Evet, birinci dörtlü ganyan ve birinci üçlü ganyan için sevgili dostlar. Evet, geçelim üçüncü koşumuz şartlı 2 dişiler mahsus 3 yaşlı Arapların 1200 metre çime çıkacak 9 safkanımız yer alıyor. 1 ile 9 10 safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, altılı ganyanımızın ilk ayağı. Evet, 7 nolu Nikita. Burada Yakup Aras eşliğinde ilk defa buluştu. İlk startı bir dördüncülük. Ben iyi bir koşu gelebilir. Tabii ki yani riskli bir tek olur sevgili dostlar. Yani ben tek olarak düşünmüyorum. İlk safkan olarak kuponda yazacağım. Ama burada 4 nolu safkanımız Heyfa Aziz Akdemir'le 3 nolu safkanımız Hayal Gözlüm Vedat Demir eşliğinde ilk defa çime çıkacak, değerlendireceğim. Sonradan 2 nolu Güneycem Güney Cem, Mehmet Salih Çelik eşliğinde ilk çimde bir 9'unculuk ama ben ikinci çim yarışında farklı koşacaktır. Ve de bir nolu safkanımız Necmi Altın'la Ekürler. O da ilk defa piste çıkıyor. Ben bir sarraf orijini hoşuma da gitti. Golopları, çalışmaları yani biri de ben eksik etmeyeceğim. 7, 4, 3, 2, 1 benim 3. koşudaki sıralamam altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, 4. koşumuzda devam edelim. Beşli ganyanımız başlıyor. Handikap 14, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre çime çıkacak. Evet, burası da birazcık karışık geldi bana sevgili dostlar. Sıralamam şu şekilde oluşacak. 8 nolu safkanın Güneşin Gülü Müslüm Çelik eşliğinde. İkinci atım 4 nolu Ateş Hanım Yakup Aras eşliğinde piste çıkacak. Sonradan 3 nolu safkanım ACB'yi Mehmet Akyavuz'la, 9 nolu safkanımız Narlıdere Mehmet Salih Çelik'le çok çok dikkat. Sonradan 7 nolu Ulu Sabah Nizamettin Demir'le tekrar çim piste geliyor. Bunu da mutlaka değerlendireceğim. Ve de bir nolu Çılgın Sebahat diyeceğiz. Yani baktığımız zaman kilosu çok ağır ama şimdi Emrah Sincan'ı görüyoruz üstünde. Yani kazandığı koşuda 50 kilo ile Mücahit Bayır'la start almıştı, kazanmıştı. Şimdi 63 kilo ama burada her an bir ters yarış yapabilir yine. Son koşusu altıncılık olsa da Çılgın Sebahat'ı da ben es geçmeyeceğim. Bir sürprize değerlendireceğim. 8, 4, 3, 9, 7 ve 1 ikinci koşu için yani 5. Hem beşli ganyanımız hem de altılı ganyanımızın ikinci ayağında ki koşudaki sıralamam. Bir konuşamadık ya. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, 5. koşumuza devam edelim. Şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çime çıkıyor. 12 safkanımız yer alacak. İkinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Evet, burada da yani koşuya baktım, Teyyar Ali birazcık ön plana çıksa da ben burada yarın bankomu son koşusunda gerçekten çok çok bayıldım. Çok iyi bir koşu çıkarttı. Mert Ali Solmaz da zaten üstünde. Ben bu koşuyu yarın lehine çevirmesini bekliyorum. Riskli de olsa ben Bono Fortuna benim Mert Ali Solmaz'da banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim. Yarın yalnız başına bırakacağım. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için 2 nolu Tayyar Ali Aziz Akdemir'le son çim performansları gayet başarılı. Yani ben ikincilik şansı olduğunu düşünüyorum. 2 ve de 3 nolu safkanımız Alef Katı'yla değerlendireceğim. 5 bankom arkası 2 ve 3 ikili için önereceğim safkanlar.
Evet, geçelim 6. koşu handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kuma çıkacak. 8 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız başlıyor. Burada da evet baktığımız zaman istikrarsız safkanlar, yani şöyle, yani iyi koşup iyi sonuçlar alıyorlar ama yani burada her an bir ters yarış olabilecek kalibreye sahip safkanlar var. Son koşularını birincilikle ikincilikle taçlandıran, çim yarışında derecesi kalıp altıncılıkla ayrılan, tekrar kum piste dönen safkanlarımız. Yani burada ben birden 5'e kadar değerlendireceğim sevgili dostlar. Yani sıralamam şu şekilde olacak ama onu baştan belirtelim. 4 başta olmak üzere 2, 1, 3 ve 5. 4, 2, 1, 3 ve 5 şeklinde oluştu 6. koşudaki sıralamam. Evet, 7. koşu Maiden. 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kum. 7 safkanımız yer alacak. 1 ile 2 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada yarın banko tercih yapacağım bir tane safkan var. O da baktığımız zaman Necmi Altın eşliğinde ikili iki sefer koştu. O da Şanlıurfa pistinden geliyor. Evet, aynı şekilde Diyarbakır, Elazığ'da koşan safkanlarımız var. Onlar da geliyor. Bu koşuya Adana'da, Çim'de üst üste 8. 6. da ayrıldı. Ayrılan safkanlar var ama ben yarın Papakilem temsilcisi Necmi Altın'la da üçüncü kez buluştu. Adana'ya geliyor. 4 nolu safkanımız benim ikinci banko ismim olacak sevgili dostlar. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için burada 7 nolu safkanımıza dikkat diyeceğim ben. Çünkü ilk defa piste çıkacak, çalışmaları gayet başarılı buldum. İyi bir orijine sahip 7 ve de 1 nolu safkanını da arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. 4 benim ikinci banko ismim olacak 7. koşuda. Evet, geçelim 8. koşu altılı ganyanımızın son ayağı şartlı 4-4 ve Kore İngilizler 1300 metre çime çıkacak. 12 safkanımız yer alacak. Evet, burada da birazcık sağlam tutacağımız bir koşu sıralamam şu şekilde oluşacak. 1 nol Aleke Boy Emrah Sincan'la. İkinci atım 3 nol Strak, o da Müslüm Çelik eşliğinde. Sonradan 5 nol King Fury Mehmet Akyavuz'la, 6 nolu Semih Bey Mustafa Kemal Kumbasar eşliğinde, 8 nolu Safkan Ultra Shotter Mert Ali Solmaz'la ve de 10 nolu Mestinaz diyeceğim Mehmet Salih Çelik eşliğinde. Sıralamam 1, 3, 5, 6, 8 ve 10 şeklinde oluştu. Evet, Adana için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Gerçekten Adana'da yani paraya açık bir program var sevgili dostlar. İki bankolu değerlendirdik. Bakalım bankolarımız geldiği takdirde inşallah bizden kaçmayacak gibi görünüyor. Tabii ki mühim olan bankolarımızın oturması. Güvendiğimiz bankolar, tuttuğum bankolar sevgili dostlar. Bakalım. Herkese bol şanslar diliyorum. Hem İstanbul hem Adana programı için, iki program için herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar.